Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle minecraft'ta pvp taktiklerine devam ediyoruz. Bugün yay hakkında bahsedeceğim, konuşacağım. Bu arada şu sesleri birazcık kısayım. Yay nasıl kullanılır onun hakkında birazcık bahsedeceğim. Ee, videonun başına bir kesit koymuş olabilirim. Bir tane yay attığım bir kesit. Yayla adamı öldürmeye çalıştığım bir kesit. Onun gibi nasıl yay kullanabiliriz bunu bugün göstereceğim. Arkadaşlar yayı adamın koşu yoluna doğru atın. Hani futboldaki pas gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela adam buraya gidiyorsa buraya atın. Buraya gidiyorsa buraya atın falan. Ee, tabii adam sizi şaşırtmak için öyle şeyler yapacaktır. Ee, atıyorum gider gibi yapıp gitmeyebilecektir. Bu arada bir haftadır da oynamıyorum oyunu. O nedenle biraz kötü oynuyorum. Dur, onu atmasak iyiydi. Çok yay kullanamıyorum ben açıkçası ama e, yine pvp taktikleri olduğu için bakın mesela koşu yoluma ok atıyor. Gördüğünüz gibi ben de fake atıp ona e, A ile D ile şey yapıyorum. Biraz yakalım. Ve öldü. Çok güzel. Hemen ikinci partla devam ediyorum. Bu arada bazen oyunum kasabiliyor. Ee, yani bilgisayarımla alakalı bir sorun. O nedenle böyle saçma sapan ölüşlerim olabiliyor. Ben oraları elimden geldiği kadar kesmeye çalışacağım. Ben burada kanser olacağım ama e, siz güzel bir video izle, izleyeceksiniz. Bakın mesela o çok güzel kullanıyor arkadaşımız. Ben şöyle şu an ona koşu yolumun bu tarafı olduğunu gösterdim. Adam buraya attı. Mesela adam duruyorsa siz de ok atabilirsiniz şöyle adamın kafasına doğru. Mesela adam buraya koşuyor değil mi? Bak buraya attım gitti. Yani anlatmaya çalıştığım şey C S G O'da da yap- yapıyorsunuzdur bunu. C S G O oynayanlar varsa, C S oynayanlar varsa. Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Yol bitti. Bak ben ne yapacağım ona. C S G O oynayanlar bunu şey yapar, flick olarak bilir zaten. Öldü. Şöyle hemen tekrardan gidelim. C S G O oynayanlar bunu zaten flick olarak bilir. Yani atıyorum şöyle göstereceğim.
Arkadaşlar, ee, şimdi atıyorum bu adamsa, tamam mı? Siz de oku böyle çektiyseniz adam durduysa atın oku. Atın. Ama atıyorum adam sağınıza doğru gidiyorsa siz de onun önüne doğru ok atmaya çalışın ki ee, burada pinginiz de önemli olacaktır. Hani adam buraya doğru sağa doğru gittiğinde mesela, evet şu an arkadaşımız yapıyor. Mesela bu arkadaş sağa doğru gittiğinde, mesela sola doğru gittiğinde, oğlum vurma lan. Oğlum dur la, dur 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 dur. Dur lan. E ben sikildi amına koyayım, dur ya. İyi ki dur dedik ya çocuğa, neyse. Ya dediğim gibi ben şurada göstereceğim. Mesela şimdi atıyorum rakibiniz bu, tamam mı? Rakibiniz bu. Ve geldim tekrardan. Şimdi atıyorum bu karşınızdaki rakipse e, ve bu tarafa doğru gitmeye meyillendiyse yayı alıyorsunuz elinize ve o tarafa doğru bakıp ok atıyorsunuz. Burada tabii ki pinginiz de önemli. Mesela pingim benim şu an mükemmel gözüküyor, değil mi? Yani bir tık daha adamın dibine doğru atabilirim. Mesela adam bu şu, şu pozisyondaysa şuraya atabilirim. Ama sizin pinginiz atıyorum yüksekse biraz daha şu seviyeye atın ki adam oraya gidecektir sizin okunuz oradan çıkana kadar. Ee, ve vuracaktır, isabetli olacaktır. Bunu e, deneyerek öğrenmeniz gerekiyor. Ben bu arada iki kere tıkladım buna. Aynı şey sol için de geçerli. Şöyle bir tane daha oyun girelim. Dediğim gibi aynı şey sol için de geçerli. Ee, çok ok atmayacağım aslında yani ama şöyle bir göstermelik atayım şöyle bakın. Mesela şu an ortada adam. Bu arada kaçmak için hemen zıplayarak e, şu tuşlara da basabilirsiniz. Mesela adam orada. Fake atmak için böyle iki kere aynı yere gidebilirsiniz mesela. Bazıları yer, bazıları yemez. Ben bu arada adama hiç ok atamıyorum şu anda. Çok güzel ok, ok spamlara başladık. Şimdi dalalım abi şöyle. Mesela bak. Hiçbir yere gitmiyor abi. Düz atıyorum. Tamam mı? Mesela bir gitsen kanka, hani şöyle bir gitmelik bir göstermelik. Gitmiyor abi bir yere. Bu, bu da bir taktiktir bu arada. Mesela şu an adam yanıyor. Niye? Çünkü kendisi lav koydu. Bu bir taktiktir bu arada. Şöyle hemen tam lavı bitti arkadaşımızın. Rahat rahat artık kesebiliriz.
Bu arada yiyemedim o Golden Apple'ı. Oha, nereden vuruyorsun lan? Heh. Bak, yine dondu bilgisayar bu arada. Muhtemelen öleceğim bu arkadaşa. Kazandım. Çok güzel. Biraz odaklandım. Hop çekeceğim. Ee, arkadaşlar dediğim gibi yay bu şekilde. Ee, aslında kolay ama sadece çalışma gerektiriyor. Ee, yani hiçbir şey çalışma gerektirmeden, bu arada <laughs> Pikachu şeyi de güzelmiş. Hiçbir şey çalışmadan olmaz arkadaşlar. Bunu e, ben söyleyeyim, hani atıyorum bir vücut geliştirmecisi olduğunuzu düşünün ve kas yapmak istiyorsunuz. Yani süreklilik olmazsa siz de bunu başaramazsınız, değil mi? Hani atıyorum bir gün gittiniz, yaptınız, ee, çok yoruldunuz, ikinci gün gitmediniz. Böyle olmaz. Yani e, bunu her gün atıyorum, her gün bir saat bir denemelik oynayın oyunu. P P'niz de gelişecektir. Hani kılıcı da kullanın. E, atıyorum yayı da kullanın. Oltayı da elinizden geldiği kadar kullanın. E, ne bileyim çakmağı da elinizden geldiği kadar kullanın. Lavı da aynı şekilde kullanın. Yani illaki bir yerden sonra kendiniz geliştirdiğini göreceksiniz. Ben e, bu oyuna iki bin on dört yılında başladım. P V P'ye de yaklaşık iki bin on beş gibi başladım. Ve e, ben hiçbir şekilde bir destek alarak kendi P V P'mi geliştirdim. Yani hiçbir şekilde destek alarak P V P'mi geliştirmedim ben. Hep kendim yapmaya çalıştım ve e, başardığıma inanıyorum. Ve size destek olmak için bu videoları çekiyorum. E, bu videoluk bu kadar. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşça kalın ve bay bay.